Üst dünyalar, üst varlıklar, lokalar ya da orada yaşayan varlıklar. Bugün bunlara değineceğiz. Üst dünyalarda kimler yaşar? Ve aslında bu soru ne anlama gelir? Şimdi çok dikkatli dinlemeni istediğim bir cümleyle başlamak istiyorum. Üst dünyalarda kimler yaşar sorusu çoğu zaman yanlış sorulmuş bir sorudur. Ama bu soru boş bir soru da değildir asla. Sadece yanlış yerden soruluyordur. Bugün bu soruyu masaldan, korkudan ya da spiritüel romantizmden ayıracağız. Abartıldığı ya da anlatıldığı gibi başka bir dünyada yaşayan başka bir şeyler algısının yerine gerçek olanı konuşacağız. Yani bu algıların ve bu yanlışların yerine bilinç temelli bir okuma koyacağız. Doğru bilgi de budur zaten. Her şey onun rüyasıysa, masal gibi, korku gibi ya da spiritüelizmdeki ulaşılacak mükemmel şeymiş gibi anlatılması zaten en başından yanlıştır bunun. Kim yaşıyor demek ne demek aslında? İnsan bu soruyu sorduğunda şunu hayal eder. Bir yer, o yerde varlıklar, onların bir düzeni. Ama kadim öğretiler şunu çok net bir şekilde söyler. Üst dünyalar yerleşik kimliklerin olduğu mekanlar değildir. Bu çok kritik bakın. Hocam lokalar vardı hani? Var. Hani orada yaşayan varlıklar vardı? Hala var. O zaman anlattığınız şey birbiriyle çelişmiyor mu? Çelişmiyor. Farklı bir açıdan doğru yolu göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Üst dünyalar yerleşik kimliklerin olduğu mekanlar değildir. Bu çok kritik. Çünkü biz kim dediğimizde sabit bir özne, değişmeyen bir varlık, kalıcı bir kimlik hayal ediyoruz. Ama üst dünya anlatıları tam da kimliğin çözülmeye başladığı alanları tarif eder. Hani bazen bazı şeyler için gerçek zannediliyor olsa da yahu o bir ekinoks döngüsü. Seni sen yapmak için önüne çıkmış olan bir şey. Bakalım ne yapacaksın denildiği gibi. Tekrar ediyorum, bunlar orada varlık yok demek değil. Öyle bir alan ya da yer tabii ki var ama zihninizde oluştuğu gibi bir yer, mekan değil.
Peki, kadim metinler varlıklardan neden bahseder? Çünkü insan zihni soyut bilinç hallerini kişiselleştirerek anlar. Bu yüzden metinlerde şunlar vardır. Devalar, rişiler, gandharvalar, melekler, ruhlar, asuralar. Ama burada çok önemli bir ayrım var. Bu anlatımlar, yani bu söylenilen şeyler uzayda bir yerlerde yaşıyor demek için var değil. Bu anlatıda anlatılması gereken şey bilincin işleyişini görünür kılmak için kullanılır. Yani metinler size şunu yapar. Bak, bilinç bu hale geldiğinde bunu böyle deneyimlersin. Nasıl yani hocam? Deva üst varlık demek, pozitif varlık demek mesela. Oradan ele alalım. Deva, melek, ışık varlığı neyi temsil ederler? Bir deva anlatısı dediğim gibi düzen, uyum, akış, üst boyutlarla ilişkilendirilir. Bu şu demektir. Bilinç benlikten gevşediğinde dünya daha düzenli, daha akışkan algılanır. Bu algı hali bir varlık gibi deneyimlenebilir, bir rehber gibi hissedilebilir. Ama bu bilincin kendi işleyişinin deneyimlenmesidir. Bilinç kendi işleyişini deneyimliyor. İşte burada birisi geldi demek deneyimi anlatmanın bir yoludur aslında. Yani gelen birisi yok. Sen içindeki kimlikten arındığında, gevşediğinde, uyuma, akışa, darmaya yöneldiğinde açılırsın, genişlersin. Zihninin kapalı odalarında yaşayan sen bilincinin geniş havuzlarına yayılırsın. O geniş havuzlarında başka algısal yerler, başka algısal benlikler vardır. O yüzden birisi geldi, şunu hissettim dediğin şey senin kendinde olan ama görmediğin bir yanındır. Bunların hepsi bilinç algısıdır. Senin sana gelen habercin gibi. Üst beniniz, yüksek benliklerle iletişim kurabilirsin. Ama yüksek benlik senin bilinçli olan halindir. Sen bilinçsiz davrandıkça, sen bilinçsiz sere serpe saçma sapan yaşadıkça nasıl daha bilinçli olan senle iletişim kurabilirsin? Kuramazsın. O zaman ben oturdum, şu çalışmayı yaptım, o gelecek. Gelmez.
Çünkü gelecek dediğin şey o çalışmayı yapan kişidir. Yani sensin. Ama sen hiçbir şey yapmadığında, sürekli ahkam kestiğinde, dedikodu peşinde koştuğunda, çalma çırpma, alma vermeme peşinde koştuğunda nasıl dönüşeceksin o haline? Dönüşemezsin. O işte biri geldi dediğin şey bir türlü gelmez. Bunlar yaşamadığın, yaşamayacağın veya yaşanmayan deneyimlerdir demek değildir. Lütfen beni doğru anla. Bunlar deneyimlenir. Ama tasavvuf diyor ya, her şey bir rüya. Her şey bir rüyaysa, ben rüyaysam o varlık nasıl gerçek olabilir? Burası bir Matrix'se, bir rüyaysa, bir hologramsa orası nasıl gerçek olabilir? Hepsi birbirinin içerisine girmiş aynı holografik evrenlerdir. Ben bilincimin hangi katmanındaysam o katmanı yaşarım. Burada kendi içsel tanrılaşmamı bile kendim yaşarım. Tanrılaşmaktan kastımı yanlış anlamayın. Kendini keşfetmekten bahsediyorum. Yoksa Allah'a dönüşmekten falan bahsetmiyorum. Yaratıcı zaten bir tanedir. Hepimiz ondan geldik, ona gideceğiz. O başka bir şey. Aynı şekilde bir devalara verdiğim örnekle bir de karanlık varlık anlatıları var. Asura deniyor. Bunlar güç, kontrol, sahiplenme, korku temalarıyla anlatılır. Peki bu ne demektir? Bilinç yoğun benliğe sıkıştığında gerçeklik tehditkar ve karanlık algılanır. Bu algı bir varlık şeklinde, bir baskı hissi şeklinde, bir üstümde bir şey var duygusu şeklinde deneyimlenebilir. Bu yüzden kadim öğretiler şunu söyler. Korku varsa bilinç daralmıştır. Yani önüme birisi geldi, bana bunu yaptı ya da bir karabasan üstüme oturdu. Yok böyle bir şey. Sen biraz önceki verdiğim gibi o negatif algılara düşmüşsündür. Temizlemen gereken bir nokta var burada. Bilincin daralmış. Bunu nasıl düşünebilirsiniz biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Bu metaforik bir anlatı olarak vereceğim. Bir varlık var. O varlık yatıyor. Yani metaforik anlatıyorum. Rüyalar görüyor. Rüyasında 1000 farklı kişi görüyor diyelim. 1000 farklı kişinin 1000 farklı deneyim arzusu var. 1000 farklı kişinin kimisi pozitife doğru yöneliyor. Rüyasında o gördüğü 1000 farklı kişinin kimisi pozitifteki şeyleri yaşıyor. Kimisi negatif şeylere, kötü şeylere doğru yöneliyor ve sonucunda kötüye doğru gidiyor. Hani enerji entropi yasası. Yoktan var, vardan yok edilemez ama enerji devinimini nereye doğru gerçekleştiriyorsa oraya doğru büyür. 10 tane mi gördü rüyasında? 5'i kötüye, 5'i iyiye mi gidiyor? Okey. Sen iyiye gideni deneyimlersen iyiye giden bir algıdaki rüyayı görürsün. Bu kişinin, yani bu metaforik anlatıdaki kişinin ayağa kalkıp da 10 tane kişiye bölündü, maddeye koşuyor, ona bunu yapıyor diye bir şey yok. Tasavvuftaki rüya öğretisi zaten budur. Ya da her şey maya der Vedanta. Yani bir illüzyon.
O da yine buradan gelir. O zaman ben olarak, yani o şeyin Serkan gibi gördüğü şeyin iyi yönünü yaşarsam oraya sonuç olarak sonuçta bir etki gösteriyorum, bir tepki alıyorum. Kötü yönünü gerçekleştirsem de oraya doğru yönelmiş oluyorum. Böyle bakmak lazım. Peki üst dünyalarda yaşamak ne demektir? Burayı çok netleştirelim. Üst dünyalarda yaşamak, orada bir ev tutmak, bir topluluğa katılmak, kalıcı bir kimlik edinmek demek değildir. Nasıl ki sen burayı rüya gibi yaşıyorsan, bilinç katmanı olarak orayı da bilinç katmanı olarak yaşayacaksın. Yani üst dünyalar bilincin yerleşmeden geçtiği alanlardır. Yani gelinir, deneyimlenilebilir, geçip gidilir. Eğer tutunursan orası da ayağındaki büyük bir pranga olur. Yani üst dünya da bu dünya gibi zihnin bilincinde yaşanıyor. Hani senin için bu dünya öyle değerlendirirsen cennet, böyle değerlendirirsen cehennem denir ya, aynı bunun gibi. Bakın inkar değildir bu. Bu başka varlıkların, dünyaların varlığının inkar edilmesi demek değildir. Onlar vardır ama onlar senin hallerindir. Sen şu anda beni dinleyen bir dinleyicisin. Bunu hayatına uygulayıp bilgi olabilirsin. Bunu hayatına uygulamayıp, umursamayıp eski hayatındaki gibi olabilirsin. Öğretiler sana gelir, deneyimi devam ettirip kendini keşfedebilirsin. Ama hayır, ben güç istiyordum, ben bunu istiyordum, hani uçacaktık deyip dünyaya düşebilirsin. Bu tamamen senin seçimin. Peki neden herkes aynı tür varlıkları görmüyor? Kimisi Gandharva, kimisi Rishi, kimisi Asura, kimisi Deva. Neden kim hangi deneyimden farklı farklı geldi? Çünkü herkesin algı filtresi asla aynı değil. Aynı bilinç hali birine melek gibi görünür, birine enerji gibi, birine sezgi gibi, birine hiçbir şey gibi. Bu fark deneyimin sahte olduğunu göstermez ama yoruma dikkat edilmesi gerektiğini gösterir. Kadim öğretiler bu yüzden deneyime değil, sonrasındaki dönüşümüne bak der. Tamam? Çünkü benim algımda benim enerjim nereye doğru akıyorsa karşıdakini öyle göreceğim. Ben karşıdakine lanetler okuyup işte internette insanların yaptığı gibi bir sürü kötü yorum yaparak kendimi iyi hissediyorsam o sende bir problem olduğu anlamına gelir. Her şey sende başlayıp sende biter. Sakinsen, dinginsen, huzurluysan, kimseyle savaşın yoksa yine bu sendedir. Sen bunu yapmışsındır. Hani her zaman diyorum ya, kendisiyle kavgası bitmiş birisinin dünya ile savaşı bitmiştir. Kendinizle kavganız varsa herkesle savaşırsınız. Bu da sizin bir haliniz aslında. Ve buradaki en büyük tuzak ne biliyor musunuz? Onlar orada, ben buradayım.
Ki onlar oraya gitmek için buraya inmek zorunda. Bu çok önemli. Birçok insan şunu yapar. Üst dünyaları olabildiğince yüceltir. Evet, onlar algı ve farkındalık olarak tabii ki ileri bir algı, ileri bir seviye. Bilenle bilmeyen farkı gibi. Ama siz benim ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Ya da oradaki varlıkları kutsallaştırır. Onlar da zaten buradakinin bilmeye başlamış hali. Kutsal değildir demiyorum, daha bilgilidir diyorum. Ama yine siz benim demeye çalıştığımı anladınız. Yani kendini aşağı görür, bu dünyayı aşağı görür. Ve bu dünyada alabileceği hiçbir şey olmadığını zanneder. İşte bu yanlıştır. Tabii ki üst dünya algısı geniş bir bilinç düzlemi olduğu için çok önemlidir. Oradaki varlık senin bilen hal, tabii ki saygı duymak gerekir. Ama bu kendini aşağı gör, bulunduğun dünyayı aşağı gör demek değildir. Bu öğretinin tam tersidir. Kadim öğreti der ki ayrım varsa hakikat henüz görülmemiştir. Üst dünya anlatıları aşağıyı küçültmek için değil, bilincin ölçeğini göstermek içindir. Şu an bilincin bir birimlik ölçeğindesin. Üst dünya ve üst varlığa dönüşmek için 5 birimlik ölçeğe geçmek gerekir gibi. Bu durumu psikolojik açıdan da okursak beyin belirsizliği sevmez. Bunu başka videolarda da konuştuk. Derin algı hallerinde beyin deneyimi bir özneye bağlamak ister. Bu yüzden bir şey beni izliyordu, biri vardı, bir rehber hissettim cümlelerini kurar. Bu patoloji değildir ama mutlak gerçeklik de değildir. Bu bir yorumdur. Halin, tavrın görmüyorsun, farkı bilmiyorsun. Öyle yorumlaman normal. Senin bilen halin desem yine ona olan saygın değişmemeli. Gittiğin yol da değişmeyecek. Ama bilmen gereken şey sen ona dönüşeceksin. Kendini küçümsememelisin. Peki. Kadim ölçütten birazcık bakın. Kadim öğretiler çok net bir uyarı yapar. Orada kim var diye sorma. Ben neye dönüştüm diye sor. Tamam? Çünkü bu kafada ayrım yapar. Bir deneyimden sonra yine daha sakin misin? Daha az tutunuyor musun? Daha az merkez misin diye bakacaksın. Eğer bu durum evetse orada bir şey çalışmıştır. Hayırsa gördüğün ne olursa olsun bağlanma başlamıştır. Üst dünyalarda kimler yaşar sorusu bilincin hala birilerini aradığını gösterir. Oysa bu rüyayı gören şey zaten tek. İkincisi olmayan bir.
O yüzden hakikat yaklaştıkça kişide soru değişmeli ki değişir. Soru kim kaldı? Ve cevap çoğu zaman şudur: hiç kimse. Ama bu boşluk korkutucu değil, özgürleştiricidir. Çünkü hep başka dünyalara, başka varlıklara bakıp yüzünü oraya çevirdikçe hala sen zaten bir olduğunu idrak etmek yerine kendini daha fazla çoğaltırsın. Benden bir tane daha, Ahmet'ten 5 tane daha, yukarıda da varlık var, onun da üstünde varlık var. 7 milyardık olduk 700 bin milyar. O yüzden bu doğru değildir. Doğrusu geriye kim kaldı? Her şey benim bir yansımamsa geriye kim kaldı? Hiç kimse. Bir dahaki sefere birisi sana üst dünyalarda kimler var dediğinde şunu hatırla. Bu soru bir yer sorusu değil. Bu soru bilincin hala bir özne arayıp aramadığının sorusudur. Ve bu fark edildiğinde bu duyduğunuz birçok masal sessizce düşer. Ve dışarıya gerçeklik kalır. Her şey onun yansıması. Her şey saf bilincin bir aynası. Gördüğüm her şey benden bana. Her şey o, her şey de o. Bense başka kim, nerede, şu bu diyerek aslında çoğaltmaya çalışıyorumdur zihnimin yönlendirmesiyle. Oysa yapmam gereken şey, her şey benim bir yönüm. Bilen halim, bilmeyen halim, gören halim, görmeyen halim. Gürültülü zihnim, dingin ben. Hareketli ve korkan bir kimliğim, sakinleyen ve gören bir ben. Bu ayrımı yapmak gerekir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linkten Telegram grubumuza dilerseniz katılabilirsiniz. Yeni açılacak eğitim gruplarından haberdar olmak isterseniz de yine Telegram linkinden gelip haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.